Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Memory Cache'in güçlü bir özelliği olan Cache Priority, yani önbellek önceliği konusunu ele alacağız. Bu özellik önbellekteki verilere öncelik bazlı erişim sağlama imkanı sunarak uygulamalarımızın performansını daha etkili bir şekilde yönetmemize olanak sağlar. Yüksek öncelikli veri eklemek, önbellekteki veriyi uzun süre boyunca tutarak sık sık erişim sağlamak için idealdir arkadaşlar. Şimdi yüksek öncelik atayalım. Public IActionResult set high priority. İndim aşağıya. Alt tire cache nokta set string. Şimdi tarihimi atıyorum. Bir de değeri atıyorum buraya. Virgül new memory cache entry options diyorum arkadaşlar. Süslü parantez açıp içine indim. Priority eşittir cache item priority nokta high, yüksek öncelikli bir veri ataması burada gerçekleşti. Return y. Şimdi burada ne yaptık? Burada arkadaşlar yüksek öncelikli bir veri ekledik. Tarih ve değeri yüksek öncelikli bir veri olarak ekledik. Peki düşük öncelikli veri inceleme nasıl oluyor? Onu da inceleyelim. Düşük öncelikli veri önbellekteki veriyi kısa süre boyunca tutarak hafıza baskısını minimize etmeye yardımcı olur. Bunu da tanımlayalım. Public IActionResult set low priority. Şu şekilde tanımlamasını yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde alt tire cache nokta set string parantezimi açıyorum. Tarih virgül değer atıyorum buraya. Virgül new memory cache entry options arkadaşlar. Bunu buraya zaten tanımladı. Ben parantezi açıyorum. Aynı şekilde buraya tanımlıyorum. Şimdi arkadaşlar siz şunu daha net görün böyle. Return y. Bu şekilde bunu da tanımlamış oldum. Bu adımda da düşük öncelikli veri eklemenin nasıl gerçekleştiğini görmüş olduk.